Hizmetçi bardağı üfler ve bardak kirli suda durur. Kızı o kirli suyu hizmetçinin üzerine fırlatır. Sonra kızı bardağı üfler ve bardak dolarda durur. Kız sevinir. Anne tebrikler der ve ona parayı verir. Hizmetçi bir şans daha alabilir miyim der. Oğul hayır sıram geçti. Şimdi kazanma sırası bende der. Hizmetçiye kenara çekilmesini söyler ve bardağı üfler. Bardak mücevherde durur. Oğul heyecanlanır. Anne ona mücevherleri verir. Hizmetçi tekrar ister. Lütfen sadece bir şans daha. Anne der ki senin sadık, dürüst ve iyi biri olduğunu biliyorum. Peki sana bir şans daha vereceğim. Hizmetçi yeniden üfler. Bu kez bardak yemekte durur. Madam ona yiyecek verir. Oğul ve kız hizmetçiyle alay eder. Hizmetçi ağlamaya başlar. Anne yeter artık, hadi bir sonraki oyuna geçelim der. Herkes gider. Bir süre sonra anne geri döner ve der ki yeni bir yarışmaya hazır olduğunu düşünüyorum. Çok basit. Önünde üç sürpriz kutu var. Sadece birini seçebilirsin. Oğul büyük ödül kesinlikle benim olacak der. Hizmetçi biz de köyümüzde bu oyunu oynardık ve çoğu zaman kazanırdım. Bu oyunu gerçekten çok seviyorum der. Kız alaycı bir şekilde eminim sadece sebze kazanmışsındır der. Oyun başlar. Anne işaret verir. Yarış sırasında kız hizmetçiyi iter. Anne bağırır hadi kalk ve koş. Hizmetçi kalkar ve koşar. Oğul ve kız kutular için kavga eder. Hizmetçi bir kutu alır ama kavga sırasında kız onu elinden alır. Sonra oğul kutuyu kızdan kapar ve bu benim önümdeydi der. Anne kim kutuyu elinde tutuyorsa ödül onundur der. Önce oğul kutusunu açar. İçinde nakit para vardır. Sevinçten zıplar. Sonra kız kutusunu açar. İçinde araba anahtarı vardır. Tam da istediğim şey. Artık gezilere çıkabiliriz der. Son olarak hizmetçi kutusunu açar. İçinde sadece yumurtalar vardır. Kardeşler gülmeye başlar. Yumurtalar yere düşer ve hizmetçi ağlar. Bir süre sonra anne üç anahtarla gelir. Bu anahtarlardan sadece biri tüm servetimin olduğu odanın kapısını açabilir. Kim kapıyı açarsa içindekilerin hepsi onun olur der. Anahtarları fırlatır. Oğul ve kız kavga eder ve uzaklaşır. Hizmetçi sessizce bir anahtarı alır ve onları takip eder. Kapıya vardıklarında oğul der ki, eğer kapıyı açmama izin verirsen ödülü yarı yarıya paylaşırız. Kız kabul eder. Oğul kapıyı açar. İçeri adım atar atmaz bir yazı görürler. Hoş geldiniz hırsızlar. Tam o sırada hizmetçi ve anne gelir. Anne der ki, beni kandıramayacağınızı mı sandınız? Bir süredir şüpheleniyordum ve şimdi kanıtım var. Artık benim çocuklarım değilsiniz. Siz hırsızsınız. Bir video gösterir ve der ki, şimdi gerçeği biliyorum. Sırf para için kendi annenize zarar vermeye çalıştınız. Bugün annenizi bayıltabiliyorsanız yarın mülk için öldürebilirsiniz. Bir polis memuru içeri girer. Anne, götürün onları der. Polis onları tutuklar. Hizmetçi, artık gitmem gerek sanırım der. Anne, hayır, kalmanı istiyorum. Şirketi birlikte yöneteceğiz. Sen eğitimli, dürüst ve çalışkansın. Yaşlandığımda bana destek olacağını biliyorum der. Hizmetçi mutlu bir şekilde artık aileme yardım edebilir ve eğitimime devam edebilirim der. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.